Arkadaşlar beklenen o an ee, sonunda o Gökay'la versus atıyoruz. Bakalım kim kazanacak? Baker. Vardy geçmedi la. Haydi aslanlarım koşun. Sizi bugün koşular, koşacak olarak göreceğim sizi. Koşacaksınız. Haydi oğlum. Aferin. Oo, iyi gidiyoruz lan. At. Şut. Gol. Ne oldu? Ne oldu? Gidelim şimdi. Ha ha ha. Ha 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 ha. Yakıştı sana mor renk çok. İstediğin gibi olmadı mı? <laughs> Ağlamaya devam et, tamam mı kurban olduğum? Aslanım. Canım bunum. Oğlum oynamayı biliyor mu ya? Oğlum bak var ya. Yemin ederim buna beş atmazsa. Senden ama hocam. Öylesine attım arkadaşlar zaman kaynasın diye. Hı? Gol! doksana çatala. Aa, keşke ara pas verseydim ya. Aha. Gol. O oynamayı biliyor mu? Yani oyunda bir de. Yoksa bu böyle oynamazdı oğlum bu. Çok mu komik? Ağlacım benim bebeciğim bebeciğim bebeciğim. Heh, adam akıllı oynamaya başladı herhalde. Yüzü güldüğüne göre. Hoppa, geçilmezler. Ne yaptım lan ben şimdi buna? Sanki atacak ama ya. Çok da emin. Şunu az şöyle uzaklaştırayım. <laughs> Abicim çok eğleniyorum ya. Şu anda dörde attım ya. Yenme ihtimali yüzde sıfır.
Oradan da atacağım. Ben de inandım aga ya. <laughs> Dakika kaç? üç. Vandan ara poposu kocaman kafam kadar. Sağ düştü. Gelsene. Küçük küçük. Küçük küçük. Küçük küçük. Ayıp oluyor ama ha. Aşağı. Hmm. Şaban oğlu Şaban. Geri dönme, ileri dön. Atak. Ah. Vuramadım, Allah kahretsin. Lala. Lala. Petrovic. Şöyle. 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 beş oldu lan, beş oldu. <laughs> Bunun videosunu atacağım. Vardı bugün kaçıncı golünü attı? dört mü? beş mi? Rakibin bağlantısı cezasız tekrar bağlanmaya çalışıyor. Azıcık ben bilmem, orada yeşil ve sarı yazıyordu. Benim internetim de azıcık bok gibi. Dün bir bok gibiymiş. Heh tamam. Bot oynuyor şimdi benimle. Niye? Korktu ama neyse, ilk beşi de zaten onu atmıştık arkadaşlar. Bot oynuyor şu anda arkadaşlar ya. Hiç. Offside'ı var zaten, gol atamayacaklar. Beşiktaş'ın istediği yıldız oyuncu için Milan yirmi milyon. Neyse arkadaşlar beş oldu. Vardı. <laughs> Yendik. Kay kay. Bu maçta full kayacağım. Ve ona bir gol bile atmayacağım. Zaten bot oynuyor da. Şöyle at kanka. Tula.
Haydi arkadaşlar görüşürüz. Yok hayır yok işte sana mor renk çok.